Benim düşüncesi daha önemli benim için.
Efe asansörde kaldık, ne diyorsun? Beyler asansörde kaldık.
Mustakil asansör kaldık, ne düşünüyorsun?
Kaçıncı kattayız sen şu an?
Dur ben üçüncü kat, üçüncü
Üçte.
G P T'ye
kattayız.
Üçte kaldık.
sorsana nasıl çıkacağız diye burada.
İnternet çekmek ne şebeke ne internet çekiyor.
Aa harbi lan. Aa bende de çek.
Ben osurmam. Ben osursam daha
Oğlum kim osuruyor oğlum o zaman oğlum?
Asansörde kaldık, osuruyorsun amına koyayım.
Ben osursam.
<laughs> Ben
Allah'tan kork oğlum. Ramazan ayı.
Tamam oğlum, yemin ediyorum işte ben osurmadım. Y- yemin et Mustakil.
Şu.
Ben, ben kolay kolay.
Allah çarpsın bu osurdu, ben osurmadım.
Evet arkadaşlar, kırk dakikadır asansör içindeyiz.
Yarrak gibi kokuyor.
Ve kimse yok.
Dur amına koyayım. Ya kim sıçtı?
Kaldık böyle.
Kanka aynı anda zıplayalım bakalım belki. Bir, iki, üç.
Ne yapacağız?
Ya gerizek.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin vallahi komaya sokarım bak. Ben insan yanından çıkarmayın oğlum.
Oğlum bu salak mısın lan?
Gerizek.
Oğlum şaka yapıyoruz lan.
Düşecek amına koyayım. Asansör sallanıyor amına koyayım.
Lan harbi asansör sallanıyor.
Tamam yapma, düşecek. <laughs> Dur, dur lan dur. Oğlum ben daha evlenmedim oğlum, yapmayın lan.
Harbi oğlum.
Müstakil.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır ya.
Vallahi.
Ananı sikeyim ben.
Gel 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 geç geç geç.
Sikmedim lan seni şimdi ben şimdi.
Bir saniye. Arkadaşlar insan gibi vurun.
Oo!
Mustafa vurdu. Oğlum ibnelik yapmayın bak.
Yanlış yanlış. Yanlış bak, video duruyor, video duruyor bak.
Video. Video duruyor bak, video duruyor.
Video duruyor bak, delil var.
İki alıyor.
Efe. Oğlum önüne bak, önüne.
Doğru.
Geç amına koydum.
Oğlum önüne bakmıyorlar ki.
Sınırmış kanka.
Oğlum biraz öne git. Bakıyorsun amına koyayım ya.
Hayır.
Az öne git bre.
Kim o?
Öne git. Yanlış bre.
Geç. Geç adam.
Geç geç geç.
Bir saniye kanka.
Geç geç geç.
Bir saniye.
Oo, hayır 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 ver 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 kaskımı ver, hayır hayır.
Efe.
Hayır.
Hayır.
Ben buradan nasıl Hayır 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 hayır.
Efe.
Kim kim? Kim?
Mustafa.
Hayır, yanlış.
Onu oğlum yavaş vurun amına.
Geç geç.
Efe.
Geç. Nereye geç?
Geç geç.
Geç. Geç bak.
Bir saniye arkadaşlar, bak başım dönmeye başladı. Nefes alamıyorum zaten. Mustafa.
Herkes benden biliyor bunu yapıyor.
Yarram sen bu hiç geçmedi.
Kanka öyle bir vibe veriyorsun.
Geç.
Oğlum.
Harbi oha oğlum. Benim elim o kadar ağır mı oğlum?
Oğlum bak sert yumrukların hepsi vahit atıyor ha.
Geç. Geç.
Mustafa geç.
Daha başlamadı oğlum.
Mustafa orada oğlum.
Daha başlamadı.
Geç oğlum, daha başlamadık, daha daha
Daha vurmadı Efe vurdu.
Lan niye vuruyor yarram?
başlamadık. Daha başlamadık oğlum.
Efe vurdu Efe.
Mustafa.
Hayır. Yanlış.
Mustafa.
Ya ya ben de ne yapacağım?
Mustafa.
Hayır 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 hayır.
Efe.
Hayır hayır.
Oğlum ne hayır, sikerim size.
Konuşmayın yaraklar, vursanız hadi.
İki saat oldu. Oyunumuzu oynadık, sıkıldık. İşte itfaiye bekliyoruz.
Kanka en çok değenleri göster. En çok değenleri gösterir misin?
Sana çok haksızlık yaptılar. Ne düşünüyorsun?
Evet. Hepinizin amına.
Sana ama nefes hava kalmadı, oksijen kalmadı Efe amına koyayım ya.
Oksijen kalmadı kanka.